Temel Reis Parkı. Zürafalı Park. Temel Reis Parkı. Zürafalı Park. Temel Reis Parkı. <laughs> Zürafalı Park. Ya Temel Reis diyorum. Temel Reis Parkı. Zürafalı Park. Hayır, Temel Reis Parkı.
O zaman annemizi çağırak mı?
Evet, annemizi çağıralım. Anne! Anne! Anne!
Ne oldu çocuklar?
Anne, biz parklarla anlaşamıyoruz.
Neden anneciğim?
Anne işte ben Temel Reis diyorum. Temel Reis Parkı diyorum. Hulusi de Zürafalı Park diyor. Anlaşamıyoruz ki.
Aa, olsun birine gidelim, ne olacak sanki? Bir sürü park var.
Ama anne ben Temel Reis Park istiyorum.
Hulusi sen?
Ben de Zürafalı Park.
Aa, böyle nasıl anlaşacaksınız çocuklar? Parklar da birbirinden bayağı bir uzak yani. Gidemeyiz ki. Tek birine gitmemiz lazım. O zaman ne yapalım çocuklar?
Karda şey karda yazalım.
Kura mı çekelim?
Evet.
O zaman ben kağıtlara yazıyorum parkları. Bakalım neresi çıkacak? Hadi bakalım, ben geliyorum şimdi.
Tamam.
Evet çocuklar. Bakın yazdım ben bunları.
Aa, dört tane.
Evet, dört tane park adı yazdım. Bir tane seçeceksiniz.
Evet tamam.
Kim seçecek?
Ve taşıdık zaten.
İyi, hadi bakalım. Hulusi mi seçiyor? Hulusi şöyle karıştır bakalım. Bir tanesini seçeceksin, tamam mı? Bir tanesini seç. Bakalım ne çıkacak? Çok merak ettim.
Temel Reis çıkar bence.
Neresi? Aa, Fatma'nınki oldu. Hulusi. Hulusi. Seninki orada değil ki annem, sen niye seviniyorsun? Seninki zürafalıydı. O zaman nereye gidiyoruz?
Temel Reis Parkı.
Şöyle yapalım mı çocuklar?
Evet.
Sihirli çemberle gidelim mi?
Olur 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 olur.
Hadi getir bakalım Hulusi sihirli çemberi.
Dilli çember olsa.
Sıra sıra atlayacaksınız, tamam mı?
İlk önce ben
Hadi o zaman. Hulusi gitti. Sıra Fatma'da.
Bir, iki, üç.
Fatma da gitti. Sıra bende. Hoppa. Temel Reis Parkı'na geldik. Bakalım çocuklar nerede? Neredeler bunlar ya?
Hulusi, Fatma, ah burada mısınız? Geldiniz mi? Nasıldı? Hadi biraz oynayın da gidelim, tamam mı? Hadi bakalım.
Abla gel maviden.
Hulusi gel buradan kay.
Yok ben maviden.
Gel gel buradan kay. Hulusi turuncu kaydıraktan kayıyor.
Sen kayın.
Fatma da geliyor. Aa.
Evet.
Biraz sizi sallayayım gelin. Temel Reis de sallayayım sizi bak orada. Hulusi gördün mü balonları? Bir sürü balon var orada.
Baloncu mu? <laughs>
Gel sen de buna bin.
Ben mi? Ne oldu benim?
Hadi sallan, hızlı hızlı sallanın bakalım. Bakalım kim hızlı sallanacak?
Anne benim sana sallanmıyor. Hulusi sen buna bin.
Gel senin şöyle geçelim mi oturalım.
Hulusi buna binsin ben bunu. Aa, durdur beni. Ha. Anne durdur.
Sen orada mı kaldın?
Durdur. Anne Hulusi.
Fatma ne yapıyorsun?
Okey. Ben de şuraya bineyim mi?
Fatma ayakta sallanıyor.
Ben de şuraya. Anne biz
Sallayabilir misin kardeşini? Dur yardım edeyim Hulusi.
Neden?
Fatma, Hulusi ikisi bir sallanıyor.
Aa!
Ne yapalım, gidelim mi artık?
O benim kardeşim. Evet.
Hadi biraz sallanın gidelim, tamam mı? Hadi sallanın bakalım.
Kırmaya başladım. Anne. Anne.